Ben de gittim.
Mağaraya girelim koşun da.
Beni kurtar, beni kurtar.
Öldüm beyler. Beyler öldüm. Bana bir yardım please.
Tolga, hepimiz öldük.
Öldüm lan. Abi en zorunu açtınız herhalde siz bunu.
Hepimiz... Vallahi biraz zoru açtın gibi Eşref abi.
Yok uğraşmadım. Sen kalktın mı?
Oha.
Kaldırabildim mi ben seni?
Abi kaldırdın da geri öldüm ben ya. İkisi de bana saldırdı.
Öldün mü?
Ölmedim.
Onu ben de öldüm abi. Ben de yatırdılar.
Tolga.
Hepimiz öldük mü şimdi?
Bayram. Yattın mı? Yattın mı? Bizi kaldır bir yatmadıysa.
Nasıl aldı neyse ben.
E'ye bas.
Ben gittim.
Ya basılı.
Tolga mı yaşıyor şu an? Kimse yaşamıyor mu?
Ben yaşıyorum lan.
Ya ben de
Ben gittim abi. Hepimiz öldük herhalde.
Yok yok.
Yok abi lan kaldırdım birini.
Beni kaldırdı. Oha kaç kişiler oğlum.
Dedim işte buradan gidecek.
Direkt yine girelim yine.
Tolga birbirimize vurmayalım oğlum. Eyvah öleceğim ben.
Abi iki kere arka arkaya vuruyor öldüm lan.
Bir şeyler yemem lazım.
Mağaraya girelim mağaraya. Kalktım kalkan mağaraya girsin.
Garı çok fena ya. Tolga neredesin?
Öldüm ben geliyorum.
Bayram öldün mü oğlum?
Bana tek atıyor bunlar. Direkt ben lootumu alamadan oraya.
Tamam bir tek ben mi yaşıyorum şu an? Hepsini öldürdüm gençler. Gelin gelin. Ama canım çok az benim.
Etleri yedin mi lan?
Ölmek üzereyim ha.
Bu etleri niye yiyeyim lan? Mağaraya gireyim.
Mağaraya girsek öldürürler. Canımız yok ki. Harbiden bu insan etlerini yiyince şey olmuyor.
Eşref abi nerede lan?
Eşref abi. O gitti. Offline.
İnsan etlerini yiyince şey olmuyor. Yine mi oyundan çıktı? Ne oldu ya? Gündüz de olmuyor bak.
Oyunu o mu kurdu?
Oyunu o kurdu.
Eyvah valla. Lan biz buraydı oyunu.
Ne bileyim.
Yaratık da ama mı gitti yoksa?
Yok lan, ben öldürdüm yaratıkları. Hepsini, olanların hepsini öldürdüm ben.
Kanka ha aldım. Tüyü aldım. Attım videoyu aşağı doğru.
Açacağım. Bekle, daha kesemedim.
Ben attım bir de iyi takım.
Oğlum enerjim yok ki. Sigara içmeye gitti herhalde o ya.
Attım geliyor. Aşağı attım odunumuzu.
Biri ev yapsın. Tolga sen git de evleri yap, biz atalım burada. Hepimiz buradayız.
Şey indi la.
He?
Aşağıda o biri var.
Kimse yok. Bayram mı var?
Öyle var.
Ben varım da ben sıkıştım buraya enişte.
Sıkıştın mı? Nereye sıkıştın?
Tamam, kurtuldum.
Evi bitir evi. Niye atamıyorum lan ben bu kütükleri?
Aynı yerde misiniz?
Aynı yerdeyiz. Bayram attım oğlum. Tam evin üstüne attım 2-3 tane.
Ben yolda gelirken öleceğim herhalde.
Allah kaydım gittim ha. Döşe döşe döşe.
Ne taraftasınız abi? Şu tarafta.
Anam düştüm aşağı.
İyi lan, gelemiyorlar herhalde.
Varlar mı orada şimdi?
Yok, hepsini öldürdüm ben. Kuru odunlar daha çabuk kırılıyor bakın.
Şu çantamı alayım abi.
Kuru ağaçlar daha çabuk kırılıyor.
Nerede çanta? Oh be. Oh be. Beyler yemek attınız mı?
Yemek var ateşte.
Yok. Ateşte. Yemek yok. Bir tane yemek attınız abi.
Orada adamlar vardı. Pişirin adamları. Ben kol bacak attıydım birkaç tane.
Tamam. Tamam. Ben balık attım. Bacak atma abi. Bayram dur abi. Tadımı bozma. Bak attı. <laughs>
Evi bitirdiniz mi?
Niye oğlum?
Evi bitirdiniz mi evi?
Oğlum balıklar nerede?
Şu çitleri yapın.
Hah, yemek pişmiş en azından.
Çitleri yapın.
Dur abi bir dakika bir karnımı doyurayım.
Ne yapıyorsunuz?
Oh.
Tam bir tane ben çalışıyorum. Herkes yemek yiyor ya.
Abi canı yükseltmem lazım. Can az benim.
Şey, atın şu an.
Duvarları mı örüyorsun?
Duvarlara geçtik.
Mantar buldum lan.
Beyler. İlk önce bir şöyle yapayım.
Odun attım ben. Şu duvarları örün hadi. Efendim. Hadi uyuyalım.
Bunları bir tamamlayayım.
Oğlum sabah olacak zaten ya.
Helal lan adamsın ya. Şunları da bir tamamlasanıza. Tolga Bey bir de şu ortaya bir ateş ananı avradını derken ölüyorum.
Sen niye ateşe basıyorsun?
Su nerede? Ölüyorum. Su nerede? Oh.
Geceyi aydınlatıyorsun hadi.
<laughs> Şuraya bir daha bir yiyecek atın ya. Canım azalmadan bitmiyor ya.
Yiyecek yok abi la.
Odun atıyorum bak, o odunlarla doldursanız da şu şeyleri.
Oh be Bayram sen olmasan var ya.
Ne la?
Evin etrafında full odun var. Kaynıyor.
Ben şurayı bir kaydedeyim abi de şöyleyken. Herkesin loot'u tamam değil mi?
Ha, kendime rızk et, zırh ettim.
Kaydın üzerine yazılsın mı? Yazılsın abi. Tamam. Lot 3.
Abi şu çiti bir bitirin ya. Gözünü seveyim.
Bitireceğiz abi bir dakika.
Kendime zırh ettim la.
Hemen.
O da kendine çabalıyor. Allah düştüm uçurumdan. Hep kendine çabalıyorsun Tolga ya.
Ne dedim oğlum, zırh ettim. Yeni yeni şeyler öğreniyorum.
Nasıl yapıyorsun? Bize de anlat da biz de yapalım bari.
Kemikler ne lan? Kemiğiyle ip kullandım, zırh oldu.
Oğlum bacakla da saldırabiliyoruz herhalde.
Zırhı fullleyebiliriz aslında böyle derilerle falan.
Oh, oh be sabah oldu ya. Abi şuraya ben Allah razı olsun ya. Kimse kertenkele atmış. Eyvallah Bayram var ya, Bayram bize bakıyor ya. Tamam şimdi hızlandırıyorum abi.
Sen de vur.
Yani şey yaptık. Oh. Oh.
Lan Eşref abi.
Evet.
Lan bunlar neler almış ya.
Ne o?
Bir dünya lamba almış, şey yapmış.
Hmm.
Onları fotoğrafını attırıyor, görüyorsun değil mi?
Hmm. Allah yine yandık ya. Çekil Bayram. Allah.
Bir geçiyor yine. Anam var. Hani zehirlenmedi lan bu? Öldüm ben.
<laughs> Abi siz canı yükseltmeyecek, herkes patır patır ölüyor ya.
Yok oğlum zehirlemiyor ya.
Oğlum ona mı öldüm ben?
Beyler şu balık.
Sen başka bir şey ölmüşsündür.
Balığı kim yedi? Benim balığı kim yedi lan?
Ben içiyorum bak.
Vallahi balığı da tükettik herhalde ya. Balık kalmamış.
Balık var şurada bir tane. Alamıyorum bir şey. Ha şu kuşu vurun.
Kol bacak attım, balık attım, bir sürü bir şeyler attım.
Heh, oh be abi can yok ya. Hemen hızlı. Ben odunlara girişeceğim ama şey yok.
Ben gidiyorum ağaç kesmeye.
Oğlum elleri kim attı bunu? El atmışlar.
Ben attım ben.
Ben eti bozdum. Bunlar et atı.
Oğlum bu kolbacayı nereden bulup duruyorsunuz siz ya?
Daha bir sürü adam öldürdüm ben, haberiniz yok sizin.
Oğlum ateşe bakan kim lan? İsmi yazmıyor üstünde.
Bayram.
Heh geldi. Bayram değil lan.
Oh. Oh.
BM03.
Eşref abi. İsmi gittiydi.
Oh.
Şu Bayram ağaç atıyorum.
Abi olay budur ya.
Şunları yap.
Vallahi karnım doydu.
Çitleri yapın.
Aynen.
Oh.
Şurada kadın var. Parçalasanız onu.
Ya.
Ben ikimiz.
Ne diyorsun lan? Sopayla vuruyor.
Enişte.
He?
Ben
Nereye gidiyorum?
ne?
Nereye gidiyorum?
Bir iki fotokopi istiyorum diyorum. Onları aşağıya.
İyi tamam. Gelirsen haber et.
Tamam.
İyi hadi görüşürüz.
Eşref abi.
Tamam abi. Ha, görüşürüz abi. Oh be. Şimdi odunla geliyorum abi. Şimdi hızlandıralım abi. Dalalım hepsine.
Eşref abi.
Evet abi.
Abi burada yiyeyim var.
Ne var?
Mağara.
Ne var anlamadım ki.
Tolga şu oğlum şeyleri bari yap ya Tolga.
Mağara.
Çitleri bitir bari.
Buraya beyaz topluyorum ben buradan. Çapı topluyorum.
Ay Tolga biz burada ev için uğraşıyoruz. Sen hep kendine çalışıyorsun Tolga.
Şimdi bayram gitti mi?
Oyuncak parçası.
Bayram gitti.
Nereye gitti şimdi?
Valla fotokopi çektireceğim dedi.
Fotokopi mi bu saatte?
Yarın sınav var ya.
Ne sınavı var?
Üniversite sınavı şeyle açık öğretim sınavı.
Oğlum nereye gitti bu odun ya?
Kapı yapmadık bir abi, biz burayı tepesinden mi atlayacağız?
Kapı şurada. Yok şurada kapı.
Nerede kapı?
Şu iki kayanın arasından girip çıkacağız abi.
Şuraya yapacaksın değil mi?
He? Aynen.
Şuraya yapacaksın değil mi? Tamam. Ben odun kesmeye devam ediyorum.
İki tane, üç tane daha.
Kapıyı da yap da.
Tolga kapıyı nasıl yapacağız Tolga?
Kapıyı duvar yaparken çıkıyordu la. Duvara bastı kapı oluyordu herhalde.
Kapalı duvar diyor. Kapılı duvar diyor. Ondan mı yapacağız?
Aha.
Kilitli kilitli yapın ya.
Oğlum büyük kapı yok mu? Han kapısı gibi.
Yapın. Kilitli şey var, kapı var. Onu yapın.
Han kapısı gibi yok mu?
Bey ben nereye geldim yine? Saat buldum.
Hop düşüyor.
Alpler ağaç evi diyor lan. Oha.
Abi kasa kasa para buldum.
Kasa kasa para mı?
Ha, buraya ilk defa girdim ben.
İyi harlarız şimdi.
Meşale buldum, yemek buldum. Hap map bayağı iyiymiş lan bura.
Neredesin sen ya?
Laptop aşağıda. İkinci saati buldum.
Aşağıda derken?
Ağzında telefon var adamın sokmuşlar.
Bizim ev...
Ne abi saat alamıyorum. Kaç tane? İki tane saat almışım. Anam saat dolu bura.
Nereye girdin sen ya? Mağaraya mı girdin?
Araya girdim ben.
Tolga beraber oynasak keşke oğlum. Niye gidiyorsun kendi başına?
Gel lan gelin o iyi loot var burada. Aa kılıç bulmuşum ben.
Abi geliyor iki tane daha. Başımızın kadarı. Bir yandan geldi.
Adamlar mı geldi?
Yo yo. Kafasına odun düştü ya.
Ya, kılıç buldum ben burada.
Şey mi? Samuray kılıcı mı?
Aha.
Dur geleceğiz şimdi. Şurayı bir halledelim de.
Geleyim mi abi?
Yo yo ben şimdi halledeceğim. Şey yap. Akın.
Kapı bitti abi.
İçerisine şey, şu ışıklandırmalar var ya. Onları da yak abi.
El feneri de buldum abi la.
Çoğunluk burada var ha.
Tam geleceğiz şimdi, bekle.
Geleceğiz Tolga, geleceğiz. Şu inşaat bitirelim.
Ev ne tarafta? Nasıl alalım?
Abi 2, 4 tane, 5 tane lazım. 5-6 tane lazım ya.
Bir şey değil mi? Bu şeyde de var ha. Tepede ağaç kestiğimiz yer var ya, orada da mağara girişi var.
Ya vardır ya. Her yerde vardır. Kömür olmuş hep ya. Nereden attın? Nereye attın abi?
Ha, atmadım ben şimdi atayım.
Yemek koydum.
Geliyorum.
Yiyecek varsa yemek koydum.
Evin tepesine bak.
At.
Hop çekil. <laughs> Havada yakaladım onu ya.
Şuraya 3 tane daha lazım abi.
O ışıklandırmaları hallettin mi abi?
Işıklandırmaları halledemiyorum çünkü malzemem yok.
O şey odun mu yok?
Odun yok.
Şuradaki totemlerin birkaç tanesini alayım ben. Abi bunlar uyuyor herhalde ya.
Çok küçük mü yaptık?
Gelen giden yok.
Çok küçük mü yaptık? Ne yaptık ya bahçeyi falan?
Biraz bahçe küçük oldu ya.
Ha, biri mi geldi?
Kuş avlıyorum kuş.
Ha, diyor da. Oyuncak parçası buldum herhalde.
Kaç tane odun şey kaldı?
Ana!
Bir şey versene
Ben
3 tane 3.
bana.
canavar varmış burada.
3.
3 tane, tamam abi.
La kertenkele ne kaçtım be gel buraya.
Bakın. Bizim sudan birkaç tane balık depola abi be. Şimdi mağaraya girince herhangi bir şey olur.
Attım ben bir bacak bir bacak bir et attım.
Yo yo, at demiyorum, şeye yanına al, çantaya. Odun al abi yukarıya gelince. Odunlardan toplasana ilk önce. Ben bunları hallederim. Küçük odunlar var ya. Onlardan al da ateş falan yakıyoruz ya.
Tamam.
Şimdi ben de depolayacağım. Oha. Nereye gitti lan? Bir odun da. Neyse bir yedek daha al.
Şimdi odunlama işi tamam abi.
Yaratıklar var.
Tamam. Kapı nerede? Ha.
İki tane daha küçük mü lazım?
Aynen.
Anam bayıldım valla.
Kim gelecek şimdi senin yanına oraya?
Ha?
Kim gelecek şimdi senin yanına oraya?
Yeniden ilerledim. Burada büyük yaratıklar var. Başka şeyler var burada.
Hadi balığı kurutmuşuz biz burada ya. Balık malık kalmamış.
Ben size hepsini bitirmeyin dedim. Bir iki tane kalsın her zaman.
Ben dedim yeniden doğar. Yeniden doğar dedim de. Neyse bir kayıt daha yapıyorum abi şeye girmeden.
Buraya bir gireyim ben abi. Eşyalar hala.
Şuraya atalım. Tamam. Şu su.
Atıyorum abi.
Tamam.
Adamlar geldi adamlar.
Neredeler?
Dışarıdalar, bahçe dışındalar.
Aşağıda.
Bir kayıt yapayım da ben.
Valla benim canım az. Geliyorlar yukarıdan yukarıdan. Yani oraya uğramadan yukarıdan geçip gidiyorlar.
Aha bayıldım. Anasını satayım, ta nerede bayıldım bir de ya. Düştüm ya, beni bir kurtarsanıza.
Geliyorum.
Neredesin sen? Şeyde mi? Kayalıkların orada mısın?
Hmm.